Bu bölgenin neredeyse üstüne çıkan bir fuara yaklaştırdılar. Artık biz de bunu ulusal bir fuara, daha sonra da uluslararası fuara çıkarmayı planlıyoruz. Demek ki güzel adımlarla gidiyoruz Isparta'mızda. Ben bunun gelişimini sağlayabilmek için bütün imkanlarımızı da bu konuda ortaya koyduk ve koyuyoruz. Hatta bununla da bitmesin istiyorum. Böyle bir vizyonumuz daha var. Isparta kesin bir marka şehir olması yolunda da adım atsın diyoruz. Evet, fuar kenti, fuarlar kenti ismi ne de sahip olsun diyoruz. Onun için de geniş bir fuar alanımız daha var. Bu yetmez deyip şehrimizin nüfusu 207 bin olmasına rağmen bir damlada veya bir bardakta fırtına yaratılması düşüncesiyle bütün Türkiye'ye ve uluslararası bir fuar düzeyine çıkaracak ikinci bir fuar alanı ve projesi düşünülüyor. Bunu da yapmak istiyoruz. Birincisini hele bir açalım, başlayalım ve böylelikle, çünkü neden böyle? İşte biraz önce de bahsedildi. Fuar olan kentler gelişmektedir. Hem şehircilik açısından gelişmektedir, hem de elbette bildiğiniz gibi ekonomik alanda süratle gelişmektedir. Buna önemli bir katalizördür ve etkendir. Bu açıdan bizim Isparta'mız bugüne kadar bazı sanayide ve bazı olaylarda fazla ilerleme şansımız olamadı. Ama bu bahsettiğim fuarlar olduğu takdirde buna ciddi bir, biraz önce söylediğim gibi bir katalizördür. O açıdan böyle bir Isparta Belediye'mizin böyle bir düşüncesi var ve bu düşünceyi de mutlaka yapmak istiyoruz. Bunu da burada bugün belirtmek istiyorum. İnşallah Isparta şehirler arasında da bu markaya sahip olacağını zannediyorum. Zaten birinci yapımızda başladığımız zaman bu bahsettiklerimizin adımı atılmış olacak inşallah. Hep beraber atacağız. Daha sonra da dediğimiz ikinci adıma da geçtiğimiz zaman o artık burası belli bir nokta, bir fuar kenti ismini almış olacak. Ve böylelikle de bahsettiğimiz ekonomi ve şehircilik konuları da süratle düzgün bir şekilde genişletilecek ve ilerleyecek diye düşünüyorum. Ben sözlerimi uzatmak istemiyorum çünkü hakikaten soğuk, biraz da açıkta kalan yağmurda arkadaşlarımız var. Ama bu düşüncemi de sizlere acizane olarak aktarmak istedim. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Isparta Belediye Başkanımız Sayın Günaydın'a sözlerinden dolayı, konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Isparta Valimiz Sayın Vahdettin Özkan'ı davet ediyorum. Arz ederim efendim, buyurun.
Saygıdeğer mesai arkadaşlarımız, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, değerli çiftçilerimiz, toprağa, hayvancılığa, bitkisel üretime gönül vermiş dostlar, meslek kuruluşları, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Gerçekten biraz önceki konuşmacı arkadaşlar bu fuarın çerçevesi ve bundan murat ve çıktılarını çok güzel bir şekilde anlattılar. Ben de bu vesileyle söylenenlere katıldığımı ifade etmek istiyorum. Aynı zamanda kamu, sivil toplum kuruluşları, buradaki meslek kuruluşları, çiftçilerin el birliğiyle bir sinerji oluşturup tarım alanında özellikle stratejik alan olan gıdayla ilgili geleceğin maişet unsuru olan bu hususta yoğunlaşmasından büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. İlimizin bu alanda mütehassıs hale gelmesini büyük bir takdirle karşılıyorum. Bu konuda emeği geçen bütün emektarlara teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Fuarın bu ilimizde gerçekleştirilmesinde emeği geçen borsamıza ve diğer bütün ilgili bileşenlere teşekkür ederek hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Valimiz
Isparta Ticaret Borsası, Göller Bölgesi, Isparta Ticaret Borsası, Göller Bölgesi Tarım ve Hayvancılık Fuarı açılıyor. Ya Allah, Bismillah. Çok teşekkür ederiz. Sayın Valim, kıymetli konuklar, çok yakından tanıdığımız, geçmişte büyük emeklerimiz oldu. Kırsal kalkınma yatırım gündemine getirmek için küçük bir ödül töreni yapacağız. 5 dakikalık vaktinizi alacağız. Efendim, 2012 yılından bugüne kadar Destekleme Kurumu 162 projeyi destekledi ve Isparta'ya 124 milyon liralık yatırım yapıldı. Bu çok önemli bir rakam olduğu için bunu söylemek istiyorum. Efendim.
Bu örneklerden birkaç tanesini takipçilerimize sunmak istiyorum. Biliyorsunuz birçok sektörü destekledi Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu. Meyve sebze sektöründe Isparta'ya kazandırdığı en son teknoloji soğuk hava depoları, meyve tasnifleme tesisleri var. %50 hibeyle 75 milyon liralık yatırım yapıldı. Bu çok önemli. Bunlardan bir tanesi genç, dinamik bir arkadaşımız Fuat Akan. Evet, onu davet edelim lütfen. Evet. Efendim, siz tebrik edin ancak belediye başkanımız Yusuf Ziya Günaydın versin. Ne dersiniz? Evet. Sayın Başkanım, arkadaşımız 20 yaşında, yaklaşık 2 milyon 300 bin liralık bir yatırımla çok şahane bir depo yaptılar ve 1 milyon 182 bin lira destek aldılar. Deposu gelen dosta 10 bin tonluk bir depo. Kendilerini tebrik ediyor, alkışlıyoruz. Efendim hemen ikinciye geçiyoruz fazla vaktinizi almadan. Yine aramızda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Vekili Bülent Karakuş var. O da misafirimiz, o da arz ederiz şöyle gelirseniz. Çok güzel bir kurumumuz var. Sinera Mozaik, yine Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu destekledi onu. Efendim buradalarsa Ali Can Yıldırım Bey. Evet. Ali Can Yıldırım Bey çok önemli bir özelliği var Sayın Valim. Ödülü verelim bu arada. Çok küçük bir destek aldı. Yaklaşık 70 bin liralık bir destek aldı ama bu gördüğünüz arkadaş 30 kişi çalıştırıyor. Tebrik edelim. Müzik. Çok teşekkür ederim. Efendim sizi şöyle biraz öne alalım artık. Kralın Çiftliği Senirkent Ortayazı'da harika bir hayvancılık işletmesi kurdu. Yanımızda gördüğünüz Merve Hanım, Merve Taykoz Genel Koordinatör. Efendim harika bir çiftlik, görmenizi tavsiye ederim. Yaklaşık 3 milyon liralık bir yatırımla harika bir hayvancılık işletmesi kurdular. Burada kayıtlara girdiği için söylemek istiyorum. Fahri Tunç ve Murat Tunç kardeşler, asıl yatırımcılar. Çok güzel bir özellikleri var. Anneleri Müzeyyen Hanım Senirkentli olduğu için hiçbir bu işlerle alakası olmamasına rağmen ana ocağına böyle muazzam bir yatırım yaptılar. Kendilerine buradan kameralar aracılığıyla selam söylüyoruz, tebrik ediyoruz. Programımız sona erdi. Çok teşekkür ediyoruz. Hızlı bir şekilde birkaç cümle alabilir miyiz?
Evet, teşekkür ederiz. Gerçekten Tarım Kırsal Kalkınma Kurumu İPARD programı bildiğimiz gibi Anadolu'nun dört bir yanını kırsal alanda yaşam kalitesini artırmak üzere bir rehabilitasyon projesi. Ön mali yardım bileşenlerinden en önemlisi Biliyorsunuz kırsal kalkınma bir imkan sunmaktadır. Bunların maişet kaynağı hem de Anadolu'da gerçekten tarımın sosyal alandan çıkarılıp daha çok ticari ve uluslararası rekabet gücümüzü artırmada çok önemli bir proje, önemli bir program. Birinci İPARD 1 programını hep beraber icra ettik. Bu yönüyle de İPARD programını ilimizde de uygulayan hem Tarım Bakanlığımıza teşekkür ederiz. Hem ilimizde Süleyman Hoca ve ekibiyle beraber tebrik ediyorum arkadaşımızı. Süleyman Hoca bu programın özellikle burada ikamet etmese bile Isparta'yla bir şekilde irtibat olan dışarıdaki hemşehrilerimiz de buraya çekerek bu programı istifade etmeye çekti. Bu yönüyle de çok ciddi anlamda kısa bir zamanda büyük bir katma değer oluşturdu. Et, süt, meyve, sebze bunların işlenmesi, pazarlanması ve ticaretiyle ilgili dediğim gibi uluslararası anlamda bir rekabet gücümüzü artıran bir kurum olduğu için ilimiz açısından önemli. İleriki dönemde çok daha büyük bir katma değer üretecek ve bu anlamda bu projeleri müracaat eden ve ilimize kazandıran çiftçilerimizi de tebrik ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Valim, Ziraat Odası Başkanı size tarıma yaptığınız katkılardan dolayı küçük bir plaket sunmak istiyor. Takdirleriniz efendim. Müslahattin Can Selçuk, Ziraat Odası Başkanı, Sayın Valimize teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Var olun. Evet sevgili konuklarımız, katılımcılarımız, Sayın Valimiz ve protokol üyeleri konuk.
Öyle değil mi? Elektrik şeyleri tabandan.
Orada bir ahşap kapı var. Orada bir girişi yaparsak
He? Biz 12 lazım. Oradan yapar mıyız?
olmaz.
3 mü istiyorsun?
Tabii ön taraf sadece ziyaret yük girişi için iki giriş kapısı.
3 mü 2 mi?
Yani bir giriş kapısı daha olması lazım.
Aa, o zaman yük girişi bir tane.
Evet.
Öbür profesyonel o sanatsal bir kapı o.
Evet, o sanatsal ve o şeyin gireceği yani arka taraflarda da giriş.
O da bir tane. Burada kaç tane girişin var senin? Kamyon girecek içeriye ya.
Tamam. Ama şimdi böyle olduğu zaman içeriye kamyon girerse bizim standı kurduğumuz zaman giremez.
Evet.
Ya yük girişi için olması gerekiyor. Bir, ikincisi o ana giriş kapısındaki protokol kapısını bir fuaye gibi böyle hani
Kapalı fuaye gibi oturma koltukları
yapıp Şimdi bir kapı daha olsun istiyorum. Senin bir programın var. Gezelim bilmem ne yapalım. Bunu arkadaş da çağır da bunu. Hangi günse çağır, ben kalemle de irtibat kuralım. Orada günü ayarlayalım. O zaman çağır yani sadece diğer şeyleri de tamamen gezelim demiştim. Orada fazla şeyleri falan da acil çıkış için yani çıkış kapının olması daha faydalı.
Yol orada ben aradım da.
Tamam. Gayet mühendislerimiz de gelir zaten. Asıl genişliği beğendik değil mi? Genişliği beğendik. Orada ön taraftaki yarı kapalı alanlar nasıl olacak? Mesela buranın mesela beton yok. Ve yukarıdaki otoparkın ben birinci katını da aradan arka kapıdan bir şey yapıp orayı da kullanmak istiyorum ileride. Yapmayan o taraflar
İlk gün biraz daha yakın şekilde
İnşallah. Hayırlı işler, kolay gelsin. Türk traktör olarak herhalde bunlar var. Hollanda. Yok, o da Türk. Böyle tarım makinesi.
Dönüyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Merhaba, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl?
Fena değil, bölgemiz olarak çiftçilerimiz
Sertleşti mi?
Edeceğiz inşallah. Görüşmelerimiz var. İnşallah edeceğiz.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Aleykümselam. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Çok başarılı vekilimiz. Sayın Başkanım. Ne olan genel müdür yani.
Ticaret şunu yapıyor.
Hayırlı uğurlu olsun. Nasılsın abi? Hayırlı olsun. Şöyle bir başkanım yardımcı olsun. Üzerine ismini.
İnşallah hayırlı olsun. Bolcadan Isparta'daki fuarımız iyi geçer. Genelde güzel. Tabii ki. Burada da büyük pazarımız var. Ortacıda
Yani mevsimdeyiz. Şu kesin cumhuriyet'e de çok
Güzel yani şeyde, herhalde şeyde güzeldir. Ben sektöründe sürekli marka. Dünyanın ne çıktıysa bir sene
Hayırlı uğurlu olsun.
Bereketli olsun.
Valla Sayın Valim müsaade istedi.
Şerbetini döktürelim, ikram edelim.
Böyle dökecek değil mi? Her tarafına gezdire gezdire. Yetiyor mu?
Başkanım.
Şerbeti
Puanını bulmadı demek ki daha. Bunu hepsini boşaltacağız değil mi? Yok. Boşaltacağız.
Çok başkanım, helal ediyorum şerbeti.
Tamam. Başkanım çok şekerli.
Başkanım yeter başkanım. Şeker maşallah. Hemen oldu mu bu yani?
Çatalları.
Bence küçük kaldı. Biraz daha böyle çaldı. Biraz başlayalım. İkiye bölelim. Başkanım buyurun. Bunları küçültelim bak. İsraf olmasın.
Vallahi bu ara Metin Başkanım bütün verebilirsin ama. Sen bize bir çatal daha alabilirsen yiyemeyiz aşağıya.
Asma, evet. Bu bölgede de üzüm de olur. Isparta'ya bodur elmayı, bodur kirazı getirelim.
İşte avukatla ilgili geliyor.
Buyurun başkanım.
Oturun. Biz Türkiye'de Isparta'yı tek fuarlarda temsil eden fidancı Elma Tarım ve genç İnsan makinacılık.
Bereket olsun.
Tek biz varız. Tüm fuarlarda Isparta'yı temsil ediyoruz.
Biliyorum. Bülent Bey'e de söyledim. Başkanım buyurun, buyurun, buyurun.
Evet.
Burası bizim, buyurun.
Şey, hemen meyvelerden bir şey. Bu tarafta demirden alıyor ama bu bakıyorsun Özbekistan
Bize kırmızıdan sonra hiç bakmıyorduk be ya.
Ama iyi
Bu
hangi televizyon abi?
Van Fidanlık Müdürlüğü. Van. Ondan sonra Eğitim Bahçe Araştırma Enstitüsü kurucu müdürü. Daha sonra üniversiteye geçtim.
Ali Bey hoş bulduk Ali Bey. Nasılsın?
Uluslararası.
Ahmet abi gözün aydın. Mehmet abi. Benim sakalları bırakmış. Ömre mi gidecek?
Halim hayırlı olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım buyurun.
Hoş geldiniz. Çay kahvemiz de mevcut. İsterseniz.
Başkanım çayımız kahvemiz var. Şöyle dolaşalım sonra gelin.
Bekleriz.
Budama makineleri bile. Son
Şimdi
Bilmiyorum, duymuyorum. Hacı abi, hacı abi, biz hala görmüyor, hala duymuyor.
Abi senin 15 oldu. Mehmet geliyor. Başkanım mısın?
Yok abi.
TRT'nin şeyini alalım mı?
Alo. Alo, iyi. Ne diyor? İyi, bak be. Ağzı alıverdim sana bir tane. Evet. Tamam haber.
Burayı bitirmiş olduk. Toplu fotoğraf
Tabii, tabii. Arkasına biraz daha sola kayabilir mi? Biraz estetik şey olmasın. Evet, biraz daha bir kişiyi atlıyoruz. Evet, beyefendi siz şu taraftan bakıyorsunuz. Ortadaki beyefendi bu taraftan bakıyorsunuz. Evet, yaklaşın biraz daha. Tamam. Güzel. Şimdi herkes kameraya bakıyor ve gülümsüyor. Çok güzel. Çekiyoruz. Gülümseyin. Çok güzel. Tekrarlıyorum. Bir kez daha alıyoruz.